Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Hiranur kuzenimle Merve kardeşimle Gelin Kaynana Atışması Part ikiyi çekiyoruz. Şimdi başlıyoruz.
Başlayalım.
Çekebilsin. Hemen kapıyı aç.
Ee, gelin benim oğlumun evine almayacak mısın? Oğlumun evine.
Buyur anneciğim, hoş geldin.
Ey, bu toz ne? Senin yerine Nurten'in kızı Hatice'yi alsaydık bu evi çekip çevirirdi.
Anneciğim işte çalışıyoruz yani, ne yapayım? Ta bugün de tatil, dinlendim.
Git bana terlik getir. Git.
Bu benim saçım tez olamaz.
Hadi. Kay. Git bana çay getir, çay. Dilim damağımız kurudu.
Getiriyorum.
Aa, hamsi kafalı oğlum toz içinde yatıyor, toz toz. Hamsi kafalı oğlum bunun paralarını yiyor, neyse gelin geldi. Her masa nerede masa? Hiç edep adat yok mu sende?
Unuttum anneciğim. Unuttum. Hemen getiriyorum.
Kay kay. Edepsiz ahlaksız.
Birazcık yaklaştırayım size.
Çantama bir alsaydın keşke.
Pardon anneciğim.
Eee, bu ne nemli, bu ne nemli. Git değiştir şunu be.
Anneciğim lütfen.
Ne? Dilim damağım kurudu.
Ay, kapı çalıyor.
Abla.
Ay biraz daha bekleseydim ağaç olup meyve verecektim.
Hoş geldin Aybüke abla.
Aybüke sen mi geldin? Kuz kuz. Oy geç otur. Kız bize çeyrek kahve mavi getir. Çaydan vazgeçtim.
Tamam, getiriyorum anneciğim.
Baksana şuna, küçücük olsa ayağımız bile yetmez buna. Uy, senin yerine al. Nurten'in kızı Hatice'yi alacaktı.
Sen ben gitti. Sonra konuşuruz.
Koy kız koy. Biraz acele et. Konuşacaklarımız var.
Koyuyorum anneciğim. Alın.
Tabağa da bak koymamış ki biz dolduracağız sana ki. Neyse ben doldurayım. Bu dökülüyor.
<laughs> Tatsız tutsuz çeyrek.
O yüzden de dökülüyor. Kendi açmadığı için bize döktürdü her yere.
Topla kız.
Oturma topla.
Vii, ayak ayak üstüne attım.
Cappuccino.
Cappuccino, cappuccino ne?
Cappuccino nedir kız? Burada Türk kahvesi var. Türk. Ne mutlu Türk'üm diyelim. Türk.
Git süpür şunları kız.
Süpür kız.
Cappuccino cappuccino bırak. Git süpür şuralara.
Türk kahvesi var burada, edepli, ahlaklı ol.
Al.
Süpürelim hemen anneciğim.
Bu yavaşlığa bak, evde topuklu terliklerle geziyor. Vay benim oğlum yazık yazık oğlum.
Senin oğluna yazıktır kaynana.
Hamsi kafalı oğlum.
Senin oğluna yazıktır.
Edeplisiniz anne, onu toplattırıyorsunuz.
Kız Aysel, Aysel'in kızı neydi? Devam et bakayım.
Aysel'in evi çok güzel. Aysel'in kızı kalkmış, her yeri süpürmüş. Aysel gitmiş, temizlik yapmış.
Bizim kız öyle yapıyor mu?
Her yer pırıl pırıl parlıyor.
Ne diyor pıtı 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 insanlar ya.
Bu kıza bak. Bak bak göstereyim.
İnsanlar ya.
Hey, hey. Elimi atsam ellisi valla.
Bak gidiyor. Ben eve baktım. Geliyor be.
Şu cappuccino'yu mapuccino'yu bırak lan.
Ya bırak da.
Bu nedir nedir? Vallahi Türk'ümüz gidiyor, dünyamız gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Vay yavrum, vay.
Bak ben Aysel'in evini elledim, pırıl pırıl.
Biliyor musun? Aysel'in kızı Hatice'nin abisinin şeyi varmış.
Ay kapıyı açsın.
Yine birileri.
Sağ olun. Koş. elli sekiz doksan sekiz.
Kız kim geldi?
Ay çantamız.
Sen benim oğlumun paralarını cartçut ediyorsun.
Dur anne, çantamı kıracaksın. beş milyar bu anne, bırak.
Beş milyon. Vay yavrum.
Teyze tamam teyze. Teyze. Teyze tamam teyze.
Kapıyı kapat kız.
Kapatıyorum.
Sen
Sen o çocuğun paralarını ye ye. Fakir olacaksın.
para bırakmadın yumurta oğlumda. Zaşır zaşır çalırım ama.
Teyze.
Git bana çantamı getir.
Teyze o senin oğlunun paralarını ye ye.
Ya fakir fukur çanta.
Fakir olacak.
Gel kulağına bir şey söyleyeyim.
Fakir fukur çanta ya.
Senin abisi
Ne yapmış biliyor musun? Askerliğe gitmiş. Ben kıskandım.
Eski püskür çanta.
Askerliğe gitmiş. Sen oraya gideceksin.
gitme, gideceğim diye bir şey demedim ama senle giderim istersen.
Döndüm Mevlana gibi.
Alo. Tamam geliyorum da uşaqlar bekle biraz. Ben kaçar.
Ne oldu kız Hatice? Hamsi kafalı oğlumu arayayım da bir hatır hatırını sorayım. seksen seksen şifre. Alo. Hamsi kafalı oğlum ne yapıyorsun?
İyiyim anneciğim, işteyim. Sen ne yapıyorsun?
Valla ben de iyiyim oğlum. Oğlum seni o kayin bir şeyler bana çıtlattı da bu şeyin biraz mesaiye kalabilir diye. Mesaiye kalacak.
Evet anneciğim, bayağı geç gelirim, on bir gibi.
He, gelin bir bak gelin.
Geliyorum anneciğim.
Sopa ve tesbihi ver bakalım.
Al bakayım. Anneciğim al.
He oğlum. Ee, şey ben sana bir şey söyleyeceğim ama sakın benim söylediğimi geline söyleme. Bu gelin senin paralarını cart cut ediyor. Az önce eve bir yarım saat önce kargo geldi. Geldi.
Ne oldu anneciğim?
Vallahi oğlum sen ben sana derim bu kızdan ayrıl, Nurten'in kızı Hatice'yi alalım diyorum.
Tamam anneciğim, neden?
Vallahi bilmiyorum oğlum, bak kapıdan geçerken elimi sürttüm toz içinde vallahi. Bu gelin hiç evi temizlemiyor, senin paralarını cart cut ediyor. Bir tane çanta almış. Bak vallahi benim çantanın içi bomboştur. Hadi bye.
Görüşmek üzere anne. Akşam geliyorum. Bay bay.
He. Gel oğlum, gel oğlum.
Efendim anneciğim.
Şunları topla, bu nedir?
Görmüyor musun anneciğim? Çekirdek işte.
Git.
Alo. Kocam neredesin? İşte misin? Ne yapıyorsun?
İyiyim karıcığım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Anam var ya sabahtan beri çalış, beni çalıştırıyor. Biliyor musun?
He, sana bir şey soracağım. Sen neden o kadar çok kargo sipariş ediyorsun? Anan seni bana şikayet etti.
Yine dedikoduculuk yaptı değil mi sana kocişim?
Vallahi yaptı da yaptı.
Kapatıyorum ben.
Dur kız, kapatma. Bir şey söyleyeceğim. Sen, ben şimdi akşam eve geç geleceğim. Sen benim anamın elini öptün mü bakalım?
Tabii ki anne, anneciğim. Her zaman öperim.
Hadi tamam, görüşürük.
Görüşürüz.
Abi bana ver.
Abi her zaman dedikoduculuk yapıyor.
Şu balkona çıkan da bu tozunu bir görem. Manzara da çok güzelmiş de. Ay bayılacağım şimdi. Benim yükseklik korkum var.
Uy! Kaynana. Kaynana bayıldı bismillah. Kaynana. Kaynana.
He, he ne oldu?
Kaynana kalk.
He.
Kaynana geberdi.
Aa, kolonya getirsene kız.
Kolay gelsin kaynana, kalk şu.
Allah Allah, deli deli oğlum, daha taşı sordum.
Ne diyorsun kaynana sen ya?
<laughs>
Şimdi geberecek gidecek.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Yine bayıldı. Dur ben buna bir çay su falan getireyim. Dur ben bir su getirip geliyorum. Ah kaynana, kaynana eller gidiyor. Kaynana kalk.
Tamam kız, tamam, abartma. Kalk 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 kalk. Yürü bana su getir, kahve getir, yürü.
İşte elden, elden gitseydim sana.
Tövbe estağfurullah. Sabahtan beri sana kahve, çay, kahve, çay getirip duruyorum.
Sus kız. Sus vallahi ayağına kırarım o telefonu.
Tövbe yarabbim. Bir telefon.
Ay döküldü.
Ay yine kirlendi. Tövbe. Tövbe. Anneciğim ellerim kirli, kapıyı açar mısın?
Zaten bu evde her şeyi ben yapayım.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Bacım gelmiş. Bacım, bacım. Gül yüzlü bacım. Hadi gel gel. Geç. Ne istemiştim bacım?
Kahve olur ya.
Kız kahve yap.
Türk kahvesi.
Anne sen her şeyi istiyorsun ya.
Kız.
Hemen getir abi. Alın kafanıza başınıza çalın.
Ay yine düştüm valla.
İyi misin bacım?
Biliyorum.
Bacım iyi misin?
İyiyim bacım bacım.
Al sen de kafayı artık yeter daha.
Getir lan bunu kahve.
Bak kaynana buraya hemen karışım arayacağım. Ver şu telefonu.
Bırak kız telefonu bak.
Telefon kırıldı. Ay, neler neler uğraşırım tövbe ettim ben bir kocama arayayım. Alo kocam, ne yapıyorsun?
Alo karıcığım, ne oldu?
Senin bu annen var ya benim başımın etini yedi. Sabahtan beri benimle uğraşıyor. Çay döküyor ben temizliyorum. Kahve döküyor ben temizliyorum. Burama getirdi artık yeter.
E olabilir canım, yaşlı ya.
Kocam sen de anne, anneni savunup durma ya. Tövbe yarabbim.
Yani karıcığım yani yaşlı başlı kadın olabilir.
Of istemiyorum yeter. Bakmazsam. Bıktım artık. Oğlumdan, anasından, bacısından yeter. Yeter ya. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa terlik kafanıza gelir.